Silkroad Online'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar yepyeni bir bölümümüzde. Bu bölümümüzde Jap'ı anlatacağım. Meslek görevlerini anlatacağım. Mesleğimiz eskiden biliyorsunuz Trader, Hunter ve Tayf olarak 3'e ayrılıyordu. Şimdi onlar kalktı tamamen iki tane şeye döndü. Hunter'lık ve Tayf'lığa döndü arkadaşlar. Oyuna ilk girdiğimizde karakterimizi açtığımızda start demeden sol tarafta arkadaşlar meslekler çıkıyor. Ben bunu seçtiğim için şu an görünmüyor. Buradan seçiyoruz. Ya Tayflık seçiyoruz arkadaşlar ya da Hunter'lık. Altında da serverda durumları anlatılıyor. İşte %20 Tayf varken %50'de işte Hunter var gibi oranlarını gösteriyor. Hemen hemen birbirine yakınlar zaten. Oyun belirli bir kişi çoğunluk Tayf ya da Hunter olduğu zaman diğerine atıyor bizi. Yani bir tarafı boş bırakmıyor arkadaşlar. Dengede tutmaya çalışıyor. Bu güzel bir şey. Şöyle gireceğiz arkadaşlar oyunumuza. İlk oyunumuzda mesleğimizi seçtiğimizde ben traderlik seçtim arkadaşlar. Hunter'lık seçtim. Hunter'lığımızı seçtikten sonra şöyle geliyoruz arkadaşlar oyunumuzda. Şimdi basit bir şekilde anlatacağım. Ben kendim şahsen internette falan araştırdım. Kendim çözdüm. Pek videolardan anlamadım açıkça. Anlayan dostlarımız vardır. Ama ben anlayamadım. Anlayamadığım için kendim de çekmek istedim. Bir de daha basit olacağını düşündüm. Çünkü ben biraz daha rahat, basit anlatıyorum videolarımı. Şimdi tayflık ya da hunter'lık seçtiğimizde ben hunter olduğum için tayfı tarafını ilerleyen zamanlarımızda başka bir hesabımda şey olursa arkadaşlar tayflığa geçerim. Onu da ayrı bir videosunu çekerim. Onda da bir şey çekeriz. Şimdi ben başta aslında sıfırdan çekecektim arkadaşlar bu videoyu ama birazcık karmaşıklık oldu. İşte ilk kez girdiğim için biraz absürt şeyler yapmış oldum. Bayağı bir mal biriktirmiştim. Şöyle göstereyim. Göstereyim şuradan. Bayağı bir biriktirmiştim. Daha sonra işte bunu konsinye ticaretine vermiştim. Onu da anlatacağım. Şimdi ilk seçtik her şeyimizi. İşte geldik, karakterimiz bu şekilde, buraya geliyoruz. Tüccar ablamız var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. İlkin yapmamız gereken takma ad yaratmak. Ben zaten adımı yarattım. Kendi ismimde yarattım yine. Tamamen aynı olmuyor arkadaşlar takma adımız. Yani başına sonuna alt çizgi falan koyabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar geliyoruz. Satın al kısmında Çin ve Avrupa'nın itemleri var. Biz Avrupa 20 level alıyoruz şu an. Bu da job levelimiz 100 level olduğu zaman levelimiz otomatikmen buradan 100 seviye olanı da alıyoruz arkadaşlar şöyle. Ben 20 seviyemi aldım burada arkadaşlar. Bunu mal çekmeden önce bunu şöyle giyiyoruz arkadaşlar üstümüze.
Bunu üstümüze giyiyoruz. Hop tamam. Şimdi bunu üstümüze giydiğimizde arkadaşlar mal çeker duruma geliyoruz. Ondan öncesi kasılırken şöyle job tarafı var. Burada bunu seçiyoruz. Buraya doluyor. Kasıldığımız moblardan bunlar düşüyor arkadaşlar. Bu goods box'lar düşüyor. Bunları topluyoruz. Bu çantamız full olunca sonra isterseniz tabii kaç tane olduğu size bağlı. Çekmek isterseniz çekiyorsunuz. Bunu oluyorsunuz. Harici şöyle bir şey var. Eski sistem tamamen kalktığı için iki tarafında levelleri çok farklı gidiyor. Şimdi kendi karakter levelimiz 44. Job'a geçtiğimizde mesleğim ben mesela biraz köy sağda solda kastım arkadaşlar. Hunter olarak 25 level'e kadar getirdim. Level atlattırdıkça arkadaşlar moblarda hem bir taraftan kendi levelimize eş götürebiliyoruz hem de seviye atladıkça skill tarafında şöyle görüyorsunuz. Bu şu tarz skill'leri açıyoruz. İşte bu da önceden biliyorsunuz atla falan çekiyorduk. Şimdi kendi tamamen yine şeyle çekiyoruz. Şunlarla çekiyoruz. Bu birinci olan arkadaşlar etkinlikle yapılan şeyi çekiyoruz arkadaşlar. Malı çekiyoruz etkinlik şeklinde. Bu da normal bizim bildiğimiz kervan çekme aracımız. Buna tıklayarak şöyle geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Buna tıklayarak biniyoruz. Daha sonra dediğim gibi seviye atladıkça işte 30, 40, 50 level kaç level yaptığımızda hunterlığımızı burada seviye atladıkça altta arkadaşlar job seviyemiz var, job seviyemiz. Bunları arttırdıkça işte kervanımızın, işte ineğimizin, bizonumuzun neyse seviyesi artıyor. İşte %5 canı artmış arkadaşlar ve %5 hızını arttırmışım. İlerleyen seviyelerde işte 35 level olduktan sonra yine bunları arttıracağız, atlayacağız arkadaşlar. Daha sonra işte şöyle bir şey var. M'ye bastığımızda arkadaşlar eskiden her yerden çekebiliyorduk. Şimdi tamamen Çin tarafına kaymış durumda. Jangan ve DV'den çekiyoruz arkadaşlar malımızı. DV'den çekiyoruz. Hotan'a çekiyoruz. Hotan'dan DV ya da Jangan'a çekemiyoruz arkadaşlar. Maalesef bu iki taraf var. Ben şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim. DV'ye bir gidelim. Oradan Jangan'a. Jangan'dan başlayacağım arkadaşlar bunu çekmeye. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi malzemeleri moblardan topluyoruz. Gördüğünüz gibi şurada topladıklarımız var. Ben bunları bayağı bir toplamıştım. İşte kendi bilmeden biraz hareket ettiğim için Hepsini yanlışlıkla konsinye ticaretine vermişim. Şöyle Yusun kankamızın yanına geliyoruz, ablamızın yanına. Şimdi konsinye ticaretleri var. Ben buna yanlışlıkla tıklamıştım arkadaşlar. İşte dediğim gibi şey oldu. Bu konsinye ticareti oyunda GM ticareti ya da oyun içi kervan çekme olarak da söyleyebiliriz. Malımızı buraya aktarıyoruz. Belirli saatlerde arkadaşlar kervan yola çıkıyor. Biz karışmıyoruz hiçbir şekilde. Sadece kervan çekildiği zaman yanında durup koruyabiliyoruz. Bu kendisi çekiyor arkadaşlar ve bize aynı şekilde ticket ve şey veriyor. Seviyemizi arttırıyor. Zaten eski sisteme göre gitmediği için artık para vermiyor arkadaşlar. Para olayını unutalım. Kervanı çektikten sonra bize ticket ve belirli bir itemler veriyor. Bunları da birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Onu da ayrı bir videosunu çekeceğim sizler için. Şöyle yap diyoruz. Burada da simya olayı var. Simyasını yapıyoruz. Onları birleştiriyoruz. İşte zırha, aksesuarıya, işte silah falan çeviriyoruz. Onun da ayrı arkadaşlar setini yapıyoruz. Burada diziyoruz. O şekilde güçlendiriyoruz. Tabi bu itemleri satabiliyoruz da, satmak isterseniz satabilirsiniz. Konsinye ticareti bu tamamen. Ha ben kasılacağım. Çarım partide orada burada takılacak. Ben malzemeyi biriktirdim, götüreceğim, işte GM'ye vereyim, kendisi çeksin, ben sonradan alırım derseniz bu şekilde. Ha bir de şöyle bir şey var. Mal çektikten sonra mal yatarsa ne oluyor bunu bilmiyorum. Mal dökülüyor mu yoksa belirli bir miktar yine veriyor mu vermiyor mu bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama yatırabiliyorlar. Büyük ihtimalle yani orada yattığı zaman malzemeler bizim elimize geçmiyor. Şimdi ticarete başlayacağım. Şöyle ikimi devemizi şeyimize verelim. Tabi seviyeler arttıkça bunlar da değişiyor arkadaşlar. Bizona falan dönüyor. Şöyle gelelim ve ticarete başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane malı buraya aldı arkadaşlar. Şuradaki malımızı buradan işte ticarete başla dediğimizde buraya verdi. Buradan aldığımız kervanı arkadaşlar Hotan'a çekiyoruz. Ve buradan dediğim gibi çektiğimiz zaman, Hotan'a kadar götürdüğümüz zaman, malzemeyi verdiğimiz zaman yine XP'miz aynı şekilde artıyor ve moblardan keserek de seviyemiz yine artıyor. Burada amacımız kervanı çekerken işte ticket'lar falan düşüyor, dökülüyor. Şey alıyoruz, daha doğrusu maldan ticket alıyoruz. Bunları simya yapıyoruz. Simya ile item olayına çevirdiler tamamen. Yani para kazanmıyor. Hani o kadar emeğimiz var arkadaşlar. Bir saat kervanı çekelim. Zaten bir kervan tamı tamına 15-20 dakika falan sürüyor. Bunu çekiyoruz arkadaşlar. O kadar emek sarf ediyoruz. Götürüyoruz ve sonuç olarak bize verdiği hiçbir şey. Sadece ticket veriyor. En azından biraz para da vermesi lazımdı. Çünkü o kadar çekerken biliyorsunuz ki Canı gidiyor, saldıran olabiliyor, şey olabiliyor. Yani zararımız yine oluyor. Pot zararı oluyor, şey zararı oluyor. Yani en azından bir nevi biraz daha gold vermeler lazımdı. O olay kapanmış durumda. Şimdi buradan mal çekerken bir de şöyle bir güzel tarafı var. Build'i kasabiliyoruz arkadaşlar. İşte mal çektikçe çektikçe burada bağış yaptığımızda, kendi level atladığımızda bağışımızı verdiğimiz gibi aynı şekilde job olayına da buraya bağış yapabiliyoruz arkadaşlar. Şey yaparak, kervan çekerek buraya bağışımızı yapıyoruz. Daha tabii guildimiz böyle küçük arkadaşlar. Ben bu arada dediğim gibi Efes serverındayım. Gelmek isteyen dostlarım olursa bana yazabilirler. Discord sunucumuza katılarak da hep beraber oynayabiliriz. Amacım arkadaşlar burada beraber güzel vakit geçirmek. Elimden geldiği kadar da yardımcı olurum. Muhabbet ederiz, laf ederiz, işte şeyler yaparız. Arkadaşlar kervanımı burada bitireceğim ve Hotan'a geldiğimde, kapısına geldiğimde arkadaşlar tekrardan devam edeceğim videoya. Ha keşke <laughs> şöyle şey çekmiş ol, bir tane mal değil de tüm malı çekmiş olsaydık güzel olacaktı ama maalesef arkadaşlar konsinye ticareti yaptığım için boşa gitti. Aslında onun videosunu çekmiştim ama kötü oldu. Neyse burada bitiriyorum. Devamını Hotan'ın önünde devam edeceğim arkadaşlar. Uzun bir uğraş sonrası arkadaşlar sonunda Hotan'a gelmeyi başardık. Bu arada gergedanımızı bir tane mal için yorduk. Garibim bayağı bir yoruldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık zor bela, yeter artık şu malı bırakak da ben bir yatayım diyor. Canı da felaket azaldı arkadaşlar. Yani bu buraya çekmek 15-20 dakikayı falan buluyor. Tabi dediğim gibi ilerleyen zamanlarla seviye attıkça işte bu speed'i, HP'si falan yükseldiği zaman daha hızlı bir şekilde arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Kervanı hızlı bir şekilde şeye geliyor. Yani şu an Hunter'lığı anlatıyorum. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi başka bir hesaptan başka bir hesap oynadığımda Tayflığı da anlatacağım arkadaşlar size. Tayflığın yeri de arkadaşlar. Şimdi bizimkisi burada, Tayflığınki de ya burada kaçakçı, ha burası. Ya burası ya da burası arkadaşlar. Kaçakçı, Usutade falan bilmiyorum ama ya burası dediğim gibi ya burası. Aynı şekilde Hunter'ın tamamen aynısı olduğu için arkadaşlar tekrardan onu göstermek istemiyorum. Buradan bu şekilde göstereceğim. Şimdi malımızı getirdik arkadaşlar buraya. Sonra diyoruz ki uzlaşma sağla. Bir tane maldan işte Bluestone'la bir tane de ticket verdi. Şimdi bizde arkadaşlar Bluestone veriyor. Tayflarda ayrı bir şey veriyor Stone yine. Ve ticket veriyor yine. Bunları dediğim gibi bunları ilerleyen zamanlarda şöyle göstereyim. Yap bölümündeki simya olayı var arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bunu da ileride video çektiğimde yapacağım. Şimdi biriktiriyorum. Bankada bunları bayağı bir biriktireceğim. Ondan sonra simya olaylarına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ne oldu? XP'miz arttı. Tabii Daha yüksek çektiğimizde level atlayabiliyoruz. XP şeyimiz oluyor. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, şeref puanı 2 tane GP'miz artmış. Bunu da şöyle U diyoruz. Burada işte buna guildimize bağışlıyoruz. Gördüğünüz gibi bağışladı. Bağışlamış olduk. Bu terfine ne diyor? Terfi etmek job sepetinin gerekliliğini karşılamak. Ha, ilerleyen seviyelerde arkadaşlar terfi falan ettiriyoruz işte. Bunlar da ilerleyen zamanlarda daha detaylı bir şekilde anlatacağım size yine arkadaşlar. Son seviye falan geldiğimde işte 100, 110 neyse 120 vesaire. Bunları yine anlatacağım detaylı bir şekilde, işte terfini, başka şeyler neler oluyor bilmem ne gibisinden. İşte arkadaşlar etkinlik olayı da bu şekilde arkadaşlar, onu da anlatayım size. Şimdi bu etkinlik olan bu meslek etkinliğimiz at çıkarıyor. Atla da arkadaşlar böyle 60, 69, 70, 79, işte 80, 89, 90, 99'a kadar şeyleri var arkadaşlar. Etkinlikleri var. Bunları da ayrıyetten aldığımızda ayrı şekilde bu işte gergedanı çıkarmıyoruz. At çıkarıyoruz. Atı bu sefer kullanmış oluyoruz. Tabii seviyeler arttıkça dediğim gibi at ve gergedanlar değişiyor arkadaşlar. İşte bu şeyimizin arkadaşlar çektiğimiz at ya da gergedanın işte seviyesini arttırıyor. 35 seviyede işte %10 HP falan böyle artı artı gidiyor arkadaşlar. Levelimizi şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar level olayını dediğim gibi pasif bir şekilde yine kasabiliyoruz. Yani şimdi malımızı verdik. Artık gergedan abimizi dinlenmeye vereceğiz. Şimdi bu şekilde kasılmaya gidip mobda kasılıp da arkadaşlar normal seviye atlar gibi karakteri kasar gibi moblarda hem karakterimizi hem de kendimizi kasabiliyoruz. Moblara gidip de bu şekilde bota bırakırsanız hem kendimizi kasıyor hem bu XP'miz artıyor arkadaşlar, hem de kendi mevcut XP'miz artıyor. Tabii hem kendi levelim hem de job levelim eşit gitsin diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ben yani bunu bilmiyordum. Daha sonra öğrenince moblara bu şekilde ben de bu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kasıyorum hesabımı. Bunları aldık arkadaşlar. Bunları da bunları biriktireceğim. Bayağı bir çok olduktan sonra arkadaşlar şey yapacağım. Ayrıyetten simyanın videosunu çekeceğim. Burada bitireceğim artık arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa ya da YouTube'da çekmemi istediğiniz düşünceleriniz varsa, şeyleriniz varsa bunları YouTube'da videolarımın altına yapabilirsiniz. Bunları yaparsanız arkadaşlar ben bunlara göre videolar da çekerim, hazırlarım sizler için. Harici Efes'teyim. Takılmak isteyen olursa Guild'im de var arkadaşlar. Takılmak isteyen olursa hep beraber takılabiliriz. Discord sunucuma katılıp da beraber takılabiliriz oyunda. Oyuna gelirseniz elimden gelen her yardımı yapıyorum. Kendim çok yüksek bir level değilim. Çünkü ben bu oyunu artık Şey olayını çıkardım arkadaşlar. Tamamen zevk üzerine ve video üzerine kurulu, işte gerekli gördüğüm yerde videolar çekmek için seviyeyi ağırdan alıyorum biraz daha. Biraz daha ondan dolayı böyleyim. Ciddi bir şekilde kasılmış olsaydık bu seviyelerde olmazdık. Harici gelmek isteyen arkadaşlarımız olsa YouTube'un hakkında bölümünde Facebook sayfamız, Steam grubumuz ve Discord sunucumuz var. Buralara da katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz. Benimle iletişime geçmek isteyen olur. Oyunda beraber oynarız, beraber takılırız, muhabbet ederiz diyen dostlarımız olursa Discord sunucumuzda kanalımızda yine Discord sunucumuz mevcut. Buradan katılarak da iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar benimle. Burada bitiriyorum artık. Job olayı tamamen bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım size arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ilerleyen zamanlarda dediğim gibi çok daha detaylı çekebilirim, yapabilirim. Bu sıradan basit bir şekilde sizin anlayacağınız bir şekilde çekmek istedim videoyu. Çünkü ben kendim araştırdığımda, baktığımda pek bir şeyler anlamadığım için kendim bu şekilde çekmek istedim. Kendim anlayacağım şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur sizler için. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.